At abi. Allah'ına kurban be.
Aport.
Dedim ya ardıçların dibinde var diye.
Var var.
Çektin mi?
Çektim çektim. Haydi aport. Haydi oğlum. Bu tarafta, bu tarafta. Hani
Abi hazır ol, boş değildi, bir tane daha olabilir.
daha olabilir.
Getiriyor mu?
Getir getir. Gel oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Aferin Fedora. Oğlum nereden çıkıyorsun? Oradan mı çıktın? Gel paşam gel. Aferin sana be. Aferin sana be. Gel. Gel. Sit. Fedor. Sit. Fedor. Sit. Sit. Hadi. Otur. Neyse ver bakalım. Hadi yoruldun. Aferin. Ay maşallah.
Horoz mu?
Horoz horoz.
Ay maşallah, hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar. Yine maşallah. Güzel bir horoz. Nasip herkese rast gelsin.